En sık kullanılan saç ekim yöntemleri hangileridir? Saç ekiminde günümüzde en yaygın kullanılan iki tane yöntemden söz edeceğim. Birincisi F U E yöntemidir. bir ila dört saç telinden oluşan küçük saç kökü gruplarının verici bölgeden çıkarılarak açılan kanallar aracılığıyla alıcı bölgeye ekilmesi işlemidir. İyileşme süreci oldukça hızlıdır. Yaklaşık bir hafta on gün içinde donör bölgedeki küçük delikler kapanır. Kökler tek tek alındığı için donör bölgede belirgin bir iz kalmaz. İyileşme tamamlandığında saç tıraş edilse bile gözle görülür izler fark edilmez. F U E doğal bir görünüm sağlar. Çünkü saç kökleri tek tek alınarak saçın doğal çıkış yönüne göre ekilir. Daha geniş alanlara saç ekmek isteyen kişiler için uygun bir seçenektir. İkinci sıklıktaki yöntem ise D H I dediğimiz yöntemdir. Son yıllarda giderek popülerlik kazanan bir diğer yöntemdir. Aslında D H I, F U E yönteminin bir varyasyonudur. D H I'nin temel farkı saç köklerinin alındıktan sonra doğrudan ekilmesi işlemidir. Kanal açma işlemi ayrı ayrı adım olarak yapılmaz. Bu yöntemde saç kökleri alındıktan hemen sonra kalem şeklindeki aparatlar aracılığıyla direkt ekilir. Kanal açma işlemine gerek yoktur. İyileşme süresi F U E ile aynıdır ve oldukça doğal sonuçlar sağlar. Ancak bu yöntem genellikle daha uygulayıcılar için eziyetli olduğu için ücreti de biraz daha pahalıdır. Sonuç olarak hangi yöntemin seçileceğine hastanın gereksinimleri, donör ve ekilecek alanın durumu ve kişisel seçimlere göre karar vermek en doğrusudur. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.